Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir seriyle PES 20 Analig serisiyle başlıyoruz. Takım olarak Tottenham aldık. Tottenham'ın başına da efsane Zico'yu getirdik. Şöyle bir bakalım. Pardon. Oyun planı diyelim. Loris diğer. Ne yapmış bu ya? Harry Kane değiştir. Bergwijn'ı değiştirelim. Reklam yerine Lucas Moura. Ndombele. Bunlar Sanchez. Aa, sağ yok mu? Ariyer var. Şunu da Davis koyuyor ya. Belki alalım. Lo Celso'yu alalım. Başka da kontratak, kısa pas. Esnek değil. Diziliş koru. Defans armalı. Tam defans. Orta agresif. Kaptanımız Harry Kane. Bunları baştan ayarlıyorum ki sondan geri tek tek maç ortasına değiştirip durmayın. Ve ilk maç. Fuck muydu bu? Ne bu? International mı? Arkadaşlar ilk maça geçiyoruz. International Cup. Manchester United'a karşı kendi evimizde. Ne yazık ki Manchester United'a acımayacağım. Darmadağın edeceğim.
Bu arada zorluk olarak son seviye. Zaten oyun içerisinde fark edeceksiniz.
Hello and welcome to you all as our coverage of the opening fixture of the International Champions Cup gets underway. It is a slightly new concept for some of you, but it is a special invitation event held both stateside and in Asia, as it has been since 2013.
Oo. İlk dakikada da hata yaptık ya.
Interest in the competition has been phenomenal.
Mata, Maguire.
It has drawn in crowds of over 100,000, which signal again that football is indeed a worldwide sport.
Marta'ya gelmeden. Sanchez. Ndombele.
It presents a rare opportunity for fans who cannot travel to watch their clubs or their favourite players to see them right on their own doorstep.
Arier. Lucas Moura. Ndombele. Dele Alli. Lo Celso.
It's Son Heung-min! Just off target.
Heung-min Son olmadı.
Well, that's confidence for you. This looks just even better.
Ulan spiker bile heyecanlandıydı var ya. Dedim taktı köşeye.
Sanchez does well there, alert.
Buradan Davis. Lo Celso.
And it's played forward. That always looked inevitable.
Heung-min Son müthiş sıyrıldıydı ama
The defence dealt with that really well. Mata gets it back. Phil Jones hoists it forward.
arkadaşlar sesimden dolayı kusura bakmayın, hastayım.
And that's one way to annoy his teammates.
Aa, önceden bastıydım. Düzeltemedim. Luke Shaw.
Shaw. Juan Mata.
Oo.
Juan Mata heads it!
Eyvah yedik.
Alderweireld goes looking.
Yavrum Lloris be.
Quick glance at goal.
Pogba, Wan Bissaka.
Great challenge, time to perfection.
Lo Celso ile kontratak şansı.
Referee has just said play on.
Lo Celso gidiyor. Lo Celso. Ulan Mata neymiş lan öyle? Nasıl bir koşuydu o?
And here's Son Heung-min. And here's Kane.
Harry Kane döndürtmediler.
Kane really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
En geriye Hugo Lloris. Arier. Ortaya Ndombele.
Well, of course, this is the first really big game of pre-season, and so, Jim, the manager's actions and his statements, his tactics, his thoughts,
Arier. Sanchez. Arier.
Well, it just goes to show you, Peter, the level of expectation and interest.
Arier veremedi. Luke Shaw.
scrutiny.
Yeah, I mean, they really want to hit the ground running, so as much as there's so much excitement around, there's also added pressure.
Hugo Lloris. Şöyle Arier'e tekrardan. Şöyle kanat değiştiren bir de.
Aurier with the crossfield ball.
Davies. Lo Celso'ya. Lo Celso Dele Alli'ye. Dele Alli Harry Kane.
And here's Kane.
Kane dön be.
Kane really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn.
Dön be yavrum be. Ulan daha şutumuz yok herhalde. Bir tane var. Eyvah Fernandez bir de bu.
Real chance!
Eyvah yedik.
Ulan var ya, her seferinde böyle oluyor ya.
Manchester United break the deadlock.
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
Arıyor. Verdi Delali. Delali Lo Celso'ya.
Lo Celso.
Lo Celso.
And here's Son Heung-min.
Heung-min Son. Heung-min Son.
And here's Kane.
Harry Kane. Aa, nereye attı?
Lucas Moura.
Aha, önüne düştü tekrar. Moura. Arıyor.
Hits one!
Gelişine. De Gea. Taça kadar gidiyor top. Döndü. Ndombele. Ndombele.
Here's Son Heung-min. Son Heung-min has a go!
Heung-min Son olmadı.
Big relief, it just needed better contact.
Olmadı.
Son Heung-min reacted so well to bring that ball under control. Looked easy too.
Evet. Alderweireld. Harry Kane veremedi.
Maguire does well to read it and intercepts.
Veremedi. Eyvahlar olsun.
Has a hit!
Gene mi bu adam ya?
They've done it! Hot knife through butter!
2-0. Bruno Fernandes.
They have done it again! Simplicity itself.
Valla farka doğru gidiyor gibi ya.
Yeah, and teamwork was key to that. A beautiful piece of engineering to set him free in the box.
Evet. Tıkla buna.
Manchester United get themselves a two-goal cushion.
Evet.
No doubt.
Lan alsana önüne. Ha?
Certainly caught him there, it's a free kick.
Free kick var iyi ya. Buradan şimdi bir golümüz yok mu? Kim kullanıyor? Lo Celso dışında kullanan yok. Kane var. Azıcık daha sert vuralım. Şöyle tam gol olması lazım ya. Kane gel.
Missed by a fraction.
Az farkla dışarıda. Harry Kane. Ulan az da bastıydım. Nasıl oldu ya?
Well positioned to make that interception.
Manchester United have pushed both fullbacks into quite advanced positions here.
Heung-min Son. Davies.
Yeah, that's interesting.
Harry Kane'e doğru.
So what are they attempting to do?
Well, it's a bold attempt, in my opinion, to occupy the opposition in a way they're not expecting.
Harry Kane tabi beklemiyordu onu. Yerlerini kaldıramıyordu. Evet.
Maguire.
Maguire.
And it's Kane.
Harry Kane. Harry Kane.
Kane with a long pass.
Moura'ya doğru Moura.
Defence has got rid of that.
Korner. Bailey girdi araya. Harry Kane. Sert bir orta.
Tottenham awarded another corner.
Olmadı. Kendi kalesine atıyordu. Ulan Mata'yı da geçsin bu top. Yuh ya. Bir metrelik boyu var lan zaten adamın.
Bailly goes upfield.
Martial eyvah gene geldiler ya.
Bruno Fernandes plays it out to the wing.
Gene geldiler ya. Lucas Shaw.
Gets the better of his man.
Oy.
And And here's Martial.
Ha bunlar baya baya beni sağlam bekletecek de bu ne böyle lan?
Bruno Fernandes. Forward it goes.
Moura. Moura verdi Harry Kane'e.
Now it's Kane.
Harry Kane pas atacak arkadaş orada kimse yok. Allah kahretsin ki kimse yok.
Juan Mata. Jones plays it forward.
Martial, Shaw, Luke Shaw.
It's got through to him.
Martial'e tekrar offside yok muydu hoca orada?
Martial.
Allah belanı versin hoca, offside yok muydu orada?
He's there to... And the shot! Chance again. No.
They're just lacking a cutting edge, Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
The defence he's had a shot!
Aha Mata'yla kafa vurdum mu? Evet. Uf. Wan-Bissaka. Hugo Lloris son anda kurtarıyor. Ndombele. Ndombele. Arier. Arier Delali.
Dele Alli.
Moura. Lucas Moura.
Matic gets it back.
Veremedi pasını. Allah belasını versin.
Now it's Martial. Can't get the better of his opposite number.
Delali.
And here's Kane.
Kane.
Lucas Moura.
Lucas Moura bir çalım. Lucas Moura içeriye dönemedi.
Maguire gets it away.
Lo Celso. Gelişir bir şut.
He's gone for goal!
De Gea.
That carried quite a threat.
Ndombele. Ya sen yapma bu Ndombele ya.
It's a promising ball.
Sanchez, Alderweireld, Antonio Davis. Aa, Antonio değil lan bu.
Lo Celso.
Ne Davis lan bu?
Tottenham are still behind as we reach out for half-time.
Ndombele, Aurier, Lucas Moura.
And here's Lucas Moura.
Moura, hoca faul yok mu orada?
Martial will set up two goals.
Adamın ayağını aldı götür.
Oh, he's going to be pulled back for that one.
Yok artık. Omuz lan bu. Bailey. Lo Celso. Heung-min.
Son Heung-min plays it long.
Heung-min. Kane'in Allah belanı versin senin atacağım pasa sıçayım.
Son Heung-min needed to come up with a better ball.
Geri zekalı.
The movement was good, but the pass lacked authority, a cause of mild frustration.
Mal oğlum mal. Ben öyle mi pas attım? Aha bok yedik 3 geldi.
Bruno Fernandes!
Bruno Fernandes.
Oh, just lacked a decent finish.
Uzun bir top Hugo Lloris'ten. E hadi tıklayalım ya. Ulan Harry Kane'i de indiremeyecekse.
Wan-Bissaka. Maguire.
Harry Maguire.
Phil Jones. Juan Mata.
Davis.
Bruno Fernandes.
Alderweireld. Dele Alli.
Dele Alli did well to emerge with the ball.
Dele Alli.
That's a contest to keep an eye on.
Aurier. Ndombele süper dokundu. Ndombele.
Now it's Lucas Moura.
Moura.
And here's Kane.
Kane'den Heung-min Son'a.
And here's Son Heung-min. Deftly done.
Kane'in önüne tekrar. Kane aldı.
Kane. Now it's Kane.
Kane dön. Ver ama yapma bunu ya.
Rezil herif ya. Ne güzel tutmuşsun. Dönder ortaya. Heung-min Son. Heung-min Son önünde bomboş bir alan buldu.
Son Heung-min. Son Heung-min tries looking up for options on the left.
Heung-min Son. Son. Bir. Ya yok artık. Ne Maguire'mış. Bu gerçekte böyle bu kadar iyi oynamıyor ya.
That'll be the last act of the first half.
Fernandes'in 2 golüyle 2-0.
Reflections on the first half?
Güzel.
Yeah, chins have dropped, heads are down, and half-time couldn't have come at a better time.
İkinci yarı döneriz. En kötü 2-2 yaparız.
And if you're just back from your break, you've missed very little of the resumption of the second half.
Hiç olmadı sağlık olsun.
Look, before they might get too carried away with thoughts of getting back into the game, they can't afford to slip up and concede another.
Yani %90 sağlık olsuna kalacağı için. Aa.
The next goal becomes crucial.
It's an untidy challenge.
Ay.
Free kick given.
Kırdım bacağını. Yok yok hocam, kırmızı yok orada. Tertemiz sarı. Heh. O adam sakatlanmıştır inşallah.
And again, they run up against stubborn defending.
Aha. Ya arkadaş çarpan top da adamların önünde kalıyor. Ben yok böyle bir şey ya.
I wouldn't fancy playing up front in these circumstances, to be honest.
Bu şeyini çıkarmak artık ya.
There's absolutely no supply.
Shaw.
Haydi. Mora. Tamam benim taç.
Play for a throw.
Çakala bak, top almaya gidiyor lan.
Aurier switches it towards the other side.
Şöyle bir kanat değiştirelim. Davies.
Lo Celso.
Lo Celso.
Dele Alli.
Ya Delali bir tane pas ver. Gözünü seveyim.
Maguire. It's being played forward.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Bir insanın bir tane mi pası geçmez ya? Ha?
Davis.
Davies.
And it's Kane.
Kane. Sonun önüne bırakamadı Allah'ım ya.
Maguire drives it forward. Dele Alli battles to win it back.
Delali. Ulan Delali laf ettik baya baya.
Son Heung-min.
Allah belanızı versin. Tüm oyuncular laf edem de bari en azından hepsi bir coşsun.
Wan-Bissaka. Maguire. Phil Jones.
Ulan deli gibi basıyoruz, adamlar tıkır tıkır pas yapıyor ya.
And here's Martial. And it's Juan Mata.
Oha, 3 kişinin arasından attı topu. Show.
Shaw delivers.
Vallahi Martial'ın löp diye önüne düştü sandım.
Carries far too far and out of play.
Davies.
Lo Celso tries to get it forward quickly.
Heung-min Son.
Looking cross-field, changing the point of attack.
Heung-min Son kanat değiştirdi. Aurier. Ndombele. Ya yok artık.
Pass needed to be better than that, and he knows it.
Matic geldi. Moura dönesi. Yuf ya.
Shaw. Shaw goes looking. And here's Mata. Attempts to play it through.
Evet. Davey. Alderweireld.
Ball swung in. Timely intervention.
Lo Celso.
Looking to break out here.
Of.
Davis.
Son. Ya Allah belanı versin senin atacağın pası.
Oh, that's clearly not what he wanted to do. He's tried one.
Delali. De Gea. Son anda. Mora alamadı önüne.
Great strength, too strong for his opponent. Lo Celso. Lo Celso!
De Gea süper uzandı.
Lo Celso quickly realised that he could have a pop. Not his best.
Bu nedir ya?
Bruno Fernandes. Bruno Fernandes gets it out to the wing.
Lloris.
Pogba.
Paul Pogba. Jonas.
Jones gets it forward.
Martial. Lucas. Ya bu Shaw ne bastırıyor buradan, ne bindirme yaptı ya.
Good challenge, he just stood firm. It's Lucas Moura.
Of. Mora. Ndombele. Lo Celso.
Davis. Maguire gets good distance on it, and it's been taken straight back.
Aga. Şimdi tamamen tüm oyuncuları satılığa çıkartacağım bu gidişle. Az kaldı.
Sanchez. Forward it goes.
Ya bir tut ayağında şu topu ya. Allah'ım bu kadar kötü bek yoku görmedim ben hayatım boyunca.
Managed to get it away.
Bu ne böyle ya? Dedim Tottenham şampiyon olamıyor. Şampiyon edem şunları yok.
He's got the ball glued to his feet. Lo Celso
Diyorlar illa beke, sağ beke Messi, sol beke Ronaldo'yu koy. Öyle çık maçları diyorlar ya.
gets a good foot in there.
Ya hoca.
Surely a foul, free kick. Sanchez is being told in no uncertain terms that this will be his final warning.
Böyle olmaz ki ama ya. Hemen foul, hemen foul. Hadi ulan bir kontratak.
He just needs to find the control button on his aggression before the ref does it for him, Peter.
Burada atarsak diğerini atarız. Heung-min Son. Kane koş.
Well played, he saw that coming.
Kane koş. Koş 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 koş. Hata yaptı. Koş hata.
Matic. Just about up to 75 minutes.
Ya adam hata yaptı. Düzeltmesi çok kısa sürüyor ya.
There were better options before the ball was lost. Easy to say from up here, I know. Juan Mata. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes!
Hugo Lloris.
Oh, it looked like 3-0 for sure.
He'll be fuming with himself for not converting.
Oba.
He could have killed it off.
Ndombele. Abi biz Tottenham'ı şampiyon edeceğiz derken düşürmeye.
It's Lucas Moura. Oh, great ball!
Bak o da bir ihtimal.
Shapes to shoot!
Gol gol. Gol vallahi gol.
Really well taken goal.
Allah. Al topu al al al, delalim o.
Right back in the game. And that is about as cool as they come.
Helal lan koçum. Senden bir şey olacağını bekliyordum ya.
He picked his spot expertly.
Well, I think Two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
Yavrum Dele Alli be.
There was real venom in the strike and clear composure from the placement.
Haydi. Kane. Moura'ya. Lucas Moura verdi. Dele Alli. Hocam faul.
Tottenham get themselves back into contention.
Hocam ver o frikiyi ya. Ver o friki.
Well, they've given themselves a chance here, but now it's a case of getting the balance right between attack and defence, and that's not easy.
Allah kahretsin yedi gücü ya. Uf. Ne müdahaleydi lan.
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
Alın ondan.
Lingard. Bruno Fernandes.
Lan Lingard.
Ball through needs to be good here.
Ya gene mi Martial ya? İyi bari Bruno Fernandes bulsun şutla.
Manchester United are looking to make this one safe. They want to reduce the risk.
Öbür türlü garanti atıyor adam. Hocam yeter artık da bokunu çıkarmaktır bu.
And it's Lingard.
Kırvesin bacağını eve götür.
Just brushed off the ball there.
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they?
Heung-min Son. Kane. Kane oraya git ya. Ndombele.
Doesn't get the pass he's looking for.
Ndombele. Lo Celso. Ya Lo Celso. Koş. Gözünü seveyim koş.
Wan-Bissaka.
Şaka mı yapıyorum?
Martial pushes to get on the end of it. Good idea, just poorly executed.
Ya yok artık ya.
Bruno Fernandes
Ya çok iyi bir tane orta saha almamız lazım.
brings it forward.
Olmuyor böyle.
Final seconds, this has to be it.
Ben zaten kendimi lige hazırladıydım.
Well, it remains to be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue this situation, and it needs to be any time now, really.
International Cup neymiş ya? Anthony Martial.
Bruno Fernandes.
Ya yapma.
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
Lo Celso. Wan-Bissaka. Wan-Bissaka. Ulan bu Wan-Bissaka'yı alsam mı ki ben ya? İyiyse. Gelişim açıksa ben Wan-Bissaka'yı alırım.
Son Heung-min is onto it and can take it up.
Heung-min Son. Bir orta. Harry Kane. Ulan vur lan. Kornerde hoca.
Certain amount of room for debate here, but a goal kick's been given.
Ulan ortada çıkmış. Ulan Harry Kane. Düzgün bir kafa atsan tamam da o iş ya.
And it's Kane.
Ve lan burada kesilir mi bu?
Added time is up, and there goes the whistle.
Neyse. Biz zaten lige hazırlanıyoruz arkadaşlar.
Full-blooded contest. Both teams had their moments, but they are beat.
Öyle international, öyle cinsiz kupalara katmayın bizi. Aa, lig usulüymüş. Ben buradan yine şampiyon çıkarım. Evet arkadaşlar, bu açılış kısmımız olsun. Yarın yepyeni transferlerle birlikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.